Merhaba arkadaşlar, ben Ali Kaya, matematik öğretmeniyim. Bugün size çarpanlara ayırmada hiç kopamadığım bir soru tipini çözeceğim. Soruyu çok beğeniyorum. Umarım bir gün literatüre bu soru gerçekten yaygın bir şekilde geçecek. Eğer hazırsanız haydi başlayalım. X kare eksi y kare artı altı x artı dört y artı beş bölü x artı y artı bir ifadesinin sadeleştirilmiş hali nedir? Öncelikle yukarıya bakıyorum. Yukarıdaki ifadeyi çarpanlara ayırmanın birden fazla yolu var. Ama ben en az kullanılan ve en pratik yolu kullanacağım. Öncelikle bu ifadeyi dilerseniz yazayım. X kare eksi y kare artı altı x artı dört y artı beş. Sevgili arkadaşlar, eksi y kare ile altı x'in yeri değişik olabilirdi. Fark etmez. Öncelikle bu tür ifadelerde çarpanlarını ayırabilmek için x kare eksi y kareyi ayıralım. X'e x, eksi y'ye artı y. Ve burada kendime bir hedef olarak altı x'i seçip dört y'yi atlayarak beşe geleceğim. Yani benim temel derdim burada öncelikle x'leri çarpanlarına ayırmak olacak. Yani benim aslında bakış açım x kare altı x artı beş üzerine kurulu. Ama eksi y kareyi de açtım. Ve sağlamasını yaparken dört y'yi kullanacağım. X kare artı altı x artı beş. Şunu şöyle yanda isterseniz yazayım size. X kare altı x artı beş. X, x. beşe bir. O zaman beşe biri yazdım. Yani bakılacak olursa altı x'i elde ettim. Eğer burada tanrılar yardımcımız olursa eksi y kare artı dört y artı beşten de gerekeni elde etmiş olacağım. O halde içler dışlar yapıyorum. Eksi y çarptım, ne oldu? Artı beş y. Hoppa. Ve buradan bana ne geldi? Artı dört y. Yani ortayı verdi mi? Verdi. O halde ben çarpanları ayırmayı becerdim denilebilir. O halde eşittir diyelim. Yazıyorum. X, bakın x eksi y artı beş çarpı x artı y artı bir. X artı y artı bir bölü x artı y artı bir. Bunlar birbirlerini ne yaptılar? Götürdüler ve kala kala elimde x eksi y artı beş kaldı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.